Evet, selam arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Şuraya gitti. 3x severiz. Var mı başka gelen? Yok gibi. Aa. Lan. Allah'ım, son mermide aldım adamı. Lan arka gelmesin lütfen. Arka gelmesin. Şuradan bir cam basayım da. Şuraya pusup. Aha, adam var da. Neyse, biraz loot yapalım abi de şurada. Hop. 4x at abi yere. Al şunları da. Ama fişek açtı bu adam. Şu dürbünü şimdilik çıkaralım da. Evet. Evet, hologram iyidir abi. Aha, yelek de bulduk, nice. Şimdi adamlar nerede? Hop. M4 yok mu ya?
Neyse. Uzatılmış. De bizim ama şeyimiz yok ya. Silahımız yok. Al abi şunu da. Adamlar burada bir yerde de. Nerede oğlum bunlar? Dur bekleyelim abi. Şimdi çıkarlar. Lan. Ha, ağaçmış. Pardon. Lan lan lan. Güzel. Abi buradan çıkamıyorduk değil mi ya? Tüh. Şimdi rush yiyeceğim diye korkuyorum da. Oha. Abi ya şu pompalıdan çok korkuyorum, yemin ederim var ya. İyi, su da yok gibi. Adam orada da. Aa, biri şeyi açtı lan. Gölgesini gördüm. Bekle birader, bekle, ben sana onu verir miyim hiç? Benim ışınlanmam nerede? Sihirli lambayı çağırdı vallahi. Nereden geliyor oğlum bu? Aa, adamlar var. Şurada adam var da. Tamam, biri baygın. Gel oğlum. Nerede ya? La mermi bitti. Mermi bitti yemin ediyorum. Hayır ya. Abi nasıl vuruyor beni ya? Abi nasıl vuruyorsun beni o kadar inceden sen ya? Abi saçmalık ya, beni o kadar vurmaması lazım ya. Nasıl vuruyorsun beni anlamadım ki ben. Nerede oğlum o? Evde bir yerde o da. Mecbur rushlayacağım onu, yoksa bana rahat vermez. Aşağıya mı atladı ya? Gel lan gel. Come here, come here. Gel.
Allah'ım son anda. Yat lan aşağıya. Oh be. Nice abi, temizledik burayı. Ya o adam beni nasıl vuruyor, ben onu anlamadım ki. Adam daha beni görmeden beni vuruyor ya. Abi şu silah bir dakika ya, tam alamadım ki. P90. Aman yavruma dürbünlere bak. Şimdi FAMAS var da. Bu adamda birinde M4 vardı ya. Dur, benim vurduğum adam mıydı o? <coughs> Tak abi şunu şeyi. Okey, şunları bir at. Şunu da at. Bombaları da at. Sis mis. Şimdi bizim 556 bulmamız lazım da. Bir saniye. Şu lootta ne var? İyi, bunda da 556 varmış. Şimdi şunu da basalım. Artık burada çıkalım abi. Burada işimiz kalmadı çünkü. Nice, nice, nice. Hop. Ya tam açı alamadım ki. İnşallah görmezler beni. Diğer aşağıda. Gel bakayım. Lan ne oluyor? Ula sen nereden? Ula öl. Ya bot. Allah belanı vermesin bot. Bozuklar Oğlum. Aha, oğlum kör oldum lan. Vallahi kör oldum. Neyse. Ne oluyor lan? Ya bot. Benim adamı niye vuruyorsun? Benim adamdan ne istedin lan? Eşeğin eşek. Yat bakayım sen de aşağıya. <clears throat> Bunları güzel vurduk ya. Vallahi güzel vurduk bunları. Aa dur. Güzel abi, ateş ettin, iyi oldu. Şimdi seni böyle daha çok net görürüz. Şimdi ne, ha, şuradan geliyor baba. Aa motorlu. Okey. Ya hayır ya. Neyse. Tamam bot. Okey bot. Sen daha büyüksün bot. Bir şey demedim bot. Sen daha büyüksün abi. Bir dakika. Şimdi bir saniye benim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Oğlum ne oluyor la? Kaç tane adam var la burada? Nerede o la? Evin içinde herhalde. Sen kimsin la? Hayırdır?
Aa shit, okey. Oradasın sen, tamam. Sıkıntı yok abi. Al şunu. Lan silahımı da almış ya. Bak bomba atıyor. Hayır. Hayır, çok kötü yakalandım Allah'ım. Çok kötü yakalandım ya. Vallahi çok kötü yakalandım ya. Ya yeter oğlum, yeter lan, tamam bombam, siz büyüksünüz oğlum, bir şey demedim. Hayır, Allah sis attı. Tamam abi, sıkıntı yok, sisleyin burayı, okey. Bombanız bitti ne de olsa. Sıkıntı yok. Sisleyin abi. Hiç problem değil. Şimdi bir dakika, sıra bende o zaman. Buggy'e mi biniyor? Evet, buggy'e biniyor. Okey. Ne yapıyor ya? Gitti o. Mal mı oğlum o? Allah! Hayırdır lan sen? Hayır, hayır, dur. Dur, dur, dur. Ya bot. Allah belanı vermesin senin gibi botun. Normal araçtan daha hızlı gidiyor gibi lan. Dur ama artık bir yerde de. Biz de seni avlayalım. Hani bir yerde dur bence. Burada dur mesela. Tamam, sen bilirsin abi, sıkıntı yok. Canın gezmek istiyorsa ben de seni takip edebilirim yani. No problem. Sen herhalde anladım, drop'a gidiyorsun kanka. Yani. Sen drop'a gidiyorsun bence. Acaba drop'u gelen olur mu? Ya ama bak ben seni takip edeceğim diye benim benzinim bitti ama ya. Ağla şansa bak, o da durdu zaten. Tamam tamam, o da durdu. Galiba. Ha, durdu. Allah, ortada kalmayalım da. Ya ama ya.